Kültür ve Turizm Bakanlığı, Elazığ Valiliği, Ankara Elazığ Kültür ve Tanıma Vakfı tarafından ortaklaşa hazırlanan Harput Senfonisi İzmir'de gerçekleşti.
Geçmişten bu yana köklü bir yapıya sahip olan Harput Müziği, Senfoni Orkestrası bu kez İzmir'de müzikseverlerin karşısına çıktı. Kültür ve Turizm Bakanlığı, Elazığ Valiliği, Ankara Elazığ Kültür ve Tanıtma Vakfı tarafından ortaklaşa hazırlanan Harput Senfonisi İzmir Devlet Senfonisi Orkestrası tarafından gerçekleşti. Harput Senfonisi'ne İzmir ve Elazığ İl Protokolü'nün yanı sıra çok sayıda davetli katıldı.
Eyvah, eyvah olmuş, eyvah, eyvah.
Ankara Elazığ Kültür ve Tanıtma Vakfı Başkanı Mehmet Çağlar, hayata geçirilen önemli bir proje olduğunu belirterek, Harput Senfonisi'ne evrensel bir boyut kazandırmayı amaçladıklarını söyledi.
Harput Senfonisi bir temenniden, bir hayalden yola çıkılarak vakfımızın hayata geçirdiği çok önemli ve büyük bir projedir. Senfonideki müzikal zenginlik, türkülerimizin ruhu, heyecanı ve düzenine çok renkli, farklı bir heyecan kattı ve ortaya çok sesli uyumla Harput Senfonisi çıktı. Harput musikisini bu eserle önce bizlere tanıtmayı, daha sonra Fırat'ın ötesine taşıyarak dünya müzik sahnelerinde sergilemeyi ve ona evrensel bir boyut kazandırmayı hedeflemekteyiz.
Ege Elazığ Dernekler Federasyonu Başkanı Nejat Aksa, Elazığ'ın kültürel özelliklerinden bahsederek Harput Senfonisi'nin 7. kez icra etmenin mutluluğunu yaşadıklarını kaydetti.
4000 yıllık kültürü bugün bizleri burada bir araya getirdi. Anadolu'nun güçlü ve renkli izlerini taşıyan memleketimiz, doğusundan tarihine, tarımından mutfağına kadar birçok güçlü özelliği nadide bir diyardır. Bilim ve sanatın her alanında kalıcı izler, şahsiyetler yetiştiren Elazığ, köklerini oluşturan Harput'un özündeki ezgileri, hepimizin dilinde yer eden türkülerimizi Şef Bujor Honik'in yaptığı özelliği çalışmayla senfonik boyuta taşımıştır.
Bu sürece fikir babası Ankara Elazığlılar Kültür ve Tanıtma Vakfı Kıymetli Başkanım Mehmet Çağlar abimize çok teşekkür ediyoruz. İlk olarak 31 Mayıs 2013 tarihinde Elazığ'da icra edilen Harput Senfoni Konseri'ni bugün Ege Elazığ Dernekler Federasyonumuz ev sahipliğinde 7. kez Türkiye'nin ve İzmir'in en görkemli sanat merkezinde yapmanın mutluluğunu yaşıyoruz.
Harput musikisine ait çok sesli klasik batı müziği seslendirilirken Harput Senfonisi büyük beğeni topladı.